Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizler Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimetlerle hayatını idame ettiren kullarız. Rabbim vermese bizim dünya hayatında yaşama şansımız yok. Rabbimin verdiği nefesle, Rabbim verdiği nimetlerle bizler hayatımızı sürdürüyoruz. Ta ki ömrümüz bitinceye kadar. Ömür bitti mi rızık da bitiyor. Ömür devam ettiği sürece kula yazılan rızık muhakkak ona varıyor. İşte bu rızkın Allah Celle Celaluhu tarafından gönderildiğini bilen kul, Müslüman, aynı zamanda o verilen rızktan Allah yolunda harcamakla mükellef olan bir kuldur. Eğer ki bu emir olmasa bugün toplumun birbiriyle olan ilişkilerinde, toplumun ayakta kalması hususundaki noktalarda toplum zafiyet yaşar. Müslüman toplumunu ayakta tutan onların birbiriyle olan ilişkileri ve birbirine olan yardımlarıdır. İşte bu açıdan baktığımız zaman Müslüman muhakkak ne olmak durumundadır? Cömert kimse olmak durumundadır. Eli açık olan bir kimse olmalıdır. Tabii ki bu cömertlikte de her şeyde olduğu gibi, İslam'ın emrinin her şeyinde olduğu gibi itidalli olmak zorunda. Yani orta yolu seçmek durumunda. Ne elini bağlayacak kadar cimri, ne de kendisini sıkıntıya sokacak kadar da eli açık olacak. Her şeyi orta yolu seçecek şekilde hareket etmesi gerektiğini Rabbim ayeti celileyle ortaya koyuyor. Ve bize şu emri veriyor. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine bir başkasını size muhakkak verir. Yani siz Allah yolunda harcadıklarınız şeyler sebebiyle kayba uğradığınızı düşünürsünüz ama Allah o verdiğinize karşılık size daha hayırlısını verir ve sizi ne yapar? Kendi katında derecesini arttırır. Kendi katındaki sizin derecenizi arttırır. Zaten zekatla ilgili meseleleri anlatırken ne diyoruz? Zekat malı temizler. Yani bir kasa meyvenin içerisindeki o çürük meyvedir o. Eğer o çürük meyveyi kasanın içerisinden alıp atmazsan bütün kasayı çürütür. İşte zekatı verilmeyen mal da böyledir. İşte Rabbim hem zekatı vermeyi emrediyor hem de sadaka vererek kendinizi belalara, musibetlere karşı korumaya alın diye bizlere ortaya koyarken bunu da bir kayıp olarak görmeyin. Çünkü Rabbiniz size nasıl ki o nimeti verdiyse onun yerine başka nimeti de, o malın yerine başka bir malı da vermeye kadirdir diye ne yapıyor? Ayeti celileyle ortaya koyuyor. Ve bu yapılan nimetten verilen bu sadaka, verilen zekatlar, verilen fitreler Kimin içindir diye baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu bunu da cevaplıyor. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ. Hayır olarak ne harcarsanız bu sizin kendiniz içindir. Yani sizin harcadığınız o mal, harcadığınız o nimet Allah'a bir şey katmaz veya bir şey de eksiltmez. Verip vermemeniz Allah'ın mülkünde bir şeye eksiklik veya fazlalık getirmez. Zaten her şey onun mülkü. Biz de onun mülküyüz. Yani onun ol demediği yerde biz olacak değiliz. Biz olma dediği yerde göz kapağını bile kapatamayız. Rabbimin emri olmadan bir insan saniyelik olan o göz kapağını dahi açıp kapatamaz. Öldüğümüz zaman niye gözümüz açık kalıyoruz? Çünkü Allah dur diyor, dur dediği an insan orada durmak zorunda kalıyor. O beden ona emretmek, o emre uymak zorunda da onun için. İşte Rabbimiz diyor ki ne verirseniz bu sizin kendiniz için verdiğinizdir. Hani camilerde çıkarken para toplayanlar söylüyor ya, ne verirseniz elinizde o gelir sizinle diye. Aslında bu ayeti celilenin manasıyla örtüşen bir ifadedir. Herkes verdiğini kendisi için verir, başkası için değil. Evet, verdiğiniz bir yerde bir camiye sebep olabilir, verdiğiniz bir yerde bir Kur'an kursuna, verdiğiniz bir yerde bir fakirin karnını doyurmasına sebep olabilir ama buradaki sebep olmanız sizin kendiniz için yaptığınız gerçeği değiştirmez. Biz her şeyi kendimiz için yapıyoruz. Çünkü yarın huzuru mahşerde o hesabı Allah Celle Celaluhu verirken Ya Rabbi ben senin verdiğinden, senin rızan için harcadım diyor. Ve bu harcamayı yaparken de kul bunu Allah rızası için yaparsa karşılık bulur. Yani herhangi bir şekilde bir gösterişe veya bir çıkar elde etmek için bir aracı olarak kullanmaz. Eğer Müslümansanız diyor, yaptığınız bu işten nasıl karşılık bulmanız gerekir diye ayeti celile de şöyle ortaya koyuyor. وَمَا تُنْفِقُوا إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللّٰهِ. Zaten siz ancak Allah'ın rızası için, onun rızasını kazanmak için verirsiniz. Kimsiniz? Müslümansanız, kimseniz, Müslümansanız böyle yaparsınız. Ancak Allah rızasını kazanmak için verirsiniz diyor. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Hayır olarak ne harcarsanız hiç şüphesiz hakkınız yenmeden karşılığı size tas tamam olarak verilecek. Nerede? Hem dünyada hem ahirette. Bazen dünyada alırsınız karşılığını, bazen ahirette alırsınız. Dünyada aldığınıza karşılık ahirette de bir şey eksilmez, o da verilir size. Ama dünyada karşılık alamadıysanız ahirette daha fazlasını ne yapar? Allah size ikram eder diyor Rabbimiz. Yeter ki siz ne yapın? Verdiğinizi Allah rızası için verin ve bunu da yaparken kalbiniz imanla dolu bir şekilde Rabbinin rızasını kazanma hedefiyle bunu yapın.
Ve bunu yaparken de şunu unutmayın diyor Rabbimiz. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Siz hayır olarak ne verirseniz muhakkak Allah onu bilir diyor. Hayır için mi verdiniz? Yoksa başka bir amaçla mı verdiniz? Ne için verdiniz? Muhakkak Allah Celle Celaluhu bundan haberdardır diyor. Kul ne yapabilir? Başka hedeflerle, başka amaçlarla infakta bulunabilir. Ama o sadece etrafındakileri kandırır. Başka kendini kandırır ama Rabbini kandırma durumu söz konusu değil. Ben sizin yaptıklarınızdan haberdarım diyor. Bu haberdarlığın peşinden Allah Resulü buyuruyor ki bir kimse bu işi Allah rızası için yapılırsa, o işi Allah için rızası için yapan kimse ne yapılır? Kıskanılır. İki kimseye haset edilir diyor Allah Resulü. Kim onlar? Biri Allah'ın verdiği zenginliği Allah yolunda harcayan kimse. Buna haset edilir. Haset nedir? Onda var, bende de olsun. Yani bunu Allah Celle Celaluhu bir haset olarak görmüyor. Bir iyi niyet belirtisi olarak görüyor. Bir dua olarak görüyor. Allah bir kuluna vermiş bir zenginlik. Adam o zenginliği Allah yolunda harcıyor. Böyle kimseye gıpta edilir diyor. Başka? Allah bir kuluna ilim vermiş, ilim öğrenmiş, bu ilmiyle amil olmuş, onu yaşamış ve yaşanması için de insanların yaşaması için de mücadele vermiş bir kimseye de ne yapılır? Haset edilir. Hasetten kasıt nedir? Onu yermek, onu kötülemek manasında değil. Keşke bende de olsa da ben de yapsam diye haset edilir diyor. İşte bu husus çok önemlidir. Bir kimse niyetine karşılık verecektir her yaptığı iş. Eğer ki bir işte niyet hayırsa akıbet hayır olur. Diyelim ki siz dediniz ki nasip olursa ben şu Allah'ın verdiği maldan infak edeceğim dediniz. Ama bir aksilik çıktı, hastalık çıktı, bir kaza çıktı, bir şey çıktı. Onu verme şansınız olmadı. Elinizdeki mal gitti. Kayıpta mısınız? Hayır. Allah o niyetinizi karşılığında vermiş gibi karşılık verecek size. Çünkü Rabbim kötülüklerde bir günah yazmıyor ama iyiliklerde sevap yazıyor. Bir kul diyor, iyi bir şeye niyet ederse, onu niyet ettiği zaman sevap alır diyor. Eğer onu fiiliyata dökerse 10 katından 700 katına kadar da karşılık alır. Ama bir kimse kötülüğe niyet ederse ama onu yapmazsa ona günah yazılmaz diyor. Eğer niyet edip onu fiiliyata dökerse o zaman bir günah yazılır ona diyor.
Rabbimin hazinesi çok geniş ve merhameti de çok geniş. Çok da cömert ve cömert olan Rabbimiz kendi yarattığı kulundan da cömert olmasını insanlara kendi aralarındaki ilişkilerde böyle hareket etmesini ne yapıyor? Emrediyor. Bu o kadar önemlidir ki bir Müslüman açısından. Allah Resulü diyor ki yarım hurmayla da olsa kendinizi ateşten koruyun diyor. Yarım hurma da olsa sadaka verin. O sadakayla kendinizi ateşten koruyun. Yarım hurma nedir ki diye düşünebilirsiniz. Değil mi? Şimdi çok susamışsınız, yolda gidiyorsunuz. Birisi size şöyle bir ufak bardak su verse ne kadar hoşunuza gider, nasıl dua edersiniz? Yerine göre bir yarım hurma dahi çok değerlidir. Buradaki kasıt nedir? Allah Resulü diyor ki elinizdeki imkanlar dahilinde azdan az, çoktan çok ama verin mutlaka ki ne yapın? Kendinizi ateşten koruyun. Zaten bir diğer ifadede ne diyor Allah Resulü? Az sadaka çok belayı def eder diyor. Sen bilemezsin. Bazen bakarsın arabanın sırtındasın. Yolda önüne birisi atlar, direksiyonu sağa çevirirsin, sola çevirirsin. Zannedersin ki sen yaptın. Yok. Allah seni korumuştur da öyle kurtarmışındır. Normal şartlarda kurtarma imkanı olmayan, ihtimali olmayan yerde bir bakmışsın kurtulmuşsun. Sonra birileri diyor ki mucize kurtuluş. Ya kurtuluşu ortaya koyan Allah. Sen sadece vesilesin orada. Rabbim seni vesile kılmış. Ve sana bir örnek olarak bunu ortaya koymuş. Ey kulum, bak sana ben bir müsaade daha verdim. Seni bu beladan, musibetten kurtardım. Şükret. Sana verdiğim nimetime karşılık şükret. Tefekkür et nasıl bir kurtuluş yaşadığını diye ortaya koyar. Ama kim için? Gören gözler için, anlayan kalpler için. Bu husus o kadar önemlidir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her gün insanlara her gün iki tane melek iner diyor. Bu melekler Allah'ın malını hayır yolunda harcayan şu kişiye harcadığı malının yerisine yenisini ver diye dua eder. Kime? Allah yolunda infak edene Allah Celle Celaluhu'nun emriyle yeryüzüne inen melekler der ki ya Rabbi o senin rızan için sadaka verdi, senin rızan için tasadduk etti, senin rızan için elindeki nimetten verdi, sen ona verdiğinden daha fazlasını geri ver. Ona nimetinin en güzellerinden ver diye ona dua eder. Diğer taraftan Allah'ın malını hayır yolunda harcamayanların, elinde tutanların, şu kişinin de mallarını telef et diye de ona da dua eder.
Şimdi telef etmekten kasıt sadece elindeki malının çıkması değil. Bazen mal vardır, çok büyük mal vardır ama o maldan insan bir güzellik göremez. Şimdi öyle insanlar var ki dünyadaki sayılı zenginlerin arasında ama Allah evladına bir hastalık vermiş, ona şifa bulamıyor. Dünya senin olsa Allah takdir etmediği zaman o zenginliğin sana huzur getirmez. Huzuru getirecek olan nedir? İnsanın samimiyetle teslimiyetidir diye ortaya koymak gerekiyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadakada verirken ki niyetin de çok önemli olduğunu ortaya koyuyor. Yani sadakayı veriyorsunuz, Allah yolunda infak ediyorsunuz ama buradaki niyet o kadar önemlidir ki oradaki niyet rakamlarla ölçülmez. Yani sen şu kadar sadaka verdin, şu kadar ecir alacaksın değil. Niyetini sağlam tutup tutmadığınla alakalıdır. Allah Resulü nitekim şöyle buyuruyor. Üç şey vardır ki diyor, ben onlar hakkında yemin ederek sizlere bir şeyler söyleyeceğim. Onları hatırınızda tutun. Allah Resulü yeminle ortaya koyuyor. Bu üç şeyi aklınızda tutun, aklınızdan çıkarmayın diyor. Sadaka kulun malını eksiltmez. Böyle bir düşünce içerisine girmeyin. Verirsem acaba eksilir mi diye düşünmeyin diyor. Bir kimse haksızlığa maruz kalıp da sabrederse Allah onun şerefini arttırır diyor. Sabırdan kasıt şu değildir ama, yani bir mücadele olacak ama o mücadele esnasında bıkkınlık göstermeyecek insan. O mücadele yolunda devam edecek. Zulme karşı dik duracak, boyun eğmeyecek ama yaşadığı şeylerden dolayı da umudunu kaybetmeyecek. Her zaman Müslüman ümit var olmak durumundadır. Allah'tan çünkü ümit kesilmez. Ve devamında da dilencilik kapısını açan kimseye Allah fakirlik kapısını açar. Yani Allah Resulü diyor ki bir kimseden dilenmektense sırtınıza bir ip alıp dağdan odun kesip gelip onu satmanız sizin için daha hayırlıdır diyor. Karşınızdaki size ya verir, ona minnet altında kalırsınız ya da vermez, onun rezilliğini yaşarsınız diyor. Ve bu ifadeden sonra dört başlık altında şunları ifade ediyor. Bir adam vardır ki diyor, Allah ona mal ve ilim vermiştir. Her iki nimeti de ona vermiştir. Var mıdır böyle? İmam-ı Azam buna örnektir. İmam-ı Azam hem ilim sahibiydi hem de ticaret yoluyla da zengin bir adamdı. İşte diyor bir kimseye Allah hem ilmi hem malı verir diyor.
O da Allah korkusuyla hareket eder, hısım akrabasını görüp gözetir ve bunda Allah'ın hakkı olduğunu da bilir. İşte bu kimsenin mertebesi en yüksek olan kimsedir diyor. Niye? Allah'ın verdiği nimeti Allah yolunda harcadığı için bunun mertebesi, makamı çok yüksektir diyor. İkinci bir kimse vardır ki diyor, Allah ilim vermiştir fakat mal vermemiştir. Fakat o samimi olarak Ya Rabbi eğer bana mal verseydin ben bunu senin yolunda tasadduk edecektim diye dua ettiği an Allah diğer kimseye verdiği ecri o kimseye de verir diyor. Niye? Çünkü niyet halis. Allah kalpteki olanı biliyor. Eğer ona verse onun kendi yolunda harcayacağını biliyor. Bunlar Allah katında ecri olan insanlar. Bir de iki zümre var ki diyor, bunlar kimlerdir? Bir diğeri de vardır ki diyor, Allah kendisine mal verir fakat ilim vermez. Bu kimse malını rastgele sağa sola harcar, akrabasının etrafını gözetmez, boş işlerde bunu harcar, Allah'ın hakkı olduğunu da bilmez. İşte bu adam en kötü mertebededir diyor. En kötü mertebededir. İlmi var ama ilmiyle amile olmuyor. İlmi yok, malı var ama malını gerekli şekilde kullanmıyor. İlim sahibi olmak için de mücadele vermiyor. Allah Celle Celaluhu katında en değersiz kimse budur diyor. Bir kimseden daha bahsediyor ki bu bugün toplumumuzu ne yapan, ortaya koyan bir ifadedir diyor. Bir kimse de vardır ki diyor, ne ilim vardır ne mal vardır. Olabilir mi? Olabilir. İsyan etmediği sürece, Allah yolunda ibadetlerini yaptığı sürece yine ecir alır. Ama öyle bir kimse düşünün ki diyor, malı da yok, ilmi de yok. Ama diyor malım olsaydı ben de şu kişi gibi aynı işi yapardım. Ben de zina ederdim, içki içerdim, kumar oynardım, faize yatırırdım. Allah'ın haram kıldığı ne iş varsa ben de onu yapardım diye hayıflanan kimse de diyor Allah katında en alçak mertebededir. Ve bu en cahil kimsedir. Niye? Olmayan bir şeyin üzerinden Allah'a isyan eder. Hadi öbürünün imkanı var, o günah işleme şansı var, onun zevkine varma şansı var. Buradaki bahsedilen insanın o imkanı olmadığı halde sırf niyeti sebebiyle Allah katında değersiz bir kimse olur. Onun için insanlarımız Müslüman olduğunu ifade ediyorsa muhakkak şuna dikkat etmelidir ki yapılan kötü bir işi keşke benim de imkanım olsa ben de yapsaydım diye kalbinden geçirmemeli. Geçirdiği an o niyeti sebebiyle Allah katında aşağıların aşağısına iner diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatırlatıyor. Bugün bu televizyon ekranında olur, bugün internet ortamında olur, telefonda olur, sokakta olur. Nerede olursa olsun niyetimizi sağlam tutacağız.
Amacımız ve hedefimiz Allah rızası için yaşamak, verdiği nimetlerden onun yolunda harcamak olmalı. İmkan ne kadarsa bunu yapmak için niyetlenmeli ve bunun için mücadele verilmeli. Aksi takdirde, bu mücadele verilmediği takdirde, bu hedefle yola çıkılmadığı takdirde elinde olmayan şeyler sebebiyle bile, niyetindeki sakatlık sebebiyle Allah katında aşağıların aşağısına düşeceğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Rabbim bizleri niyetini halis tutan kullardan olmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri Allah yolunda verdiği nimetleri harcayan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim dünyanın malına tapıp da Rabbini unutan kullardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. İçine girdiğimiz Ramazan'ı güzel bir şekilde değerlendiren kullardan olmayı bizlere nasip eylesin inşallah.